Hepsine birer isim verdin mi diyorum.
Mallara?
He.
Hayır, hayır.
Mesela ne bileyim kara yazmalım, işte allım, yoksa ne bileyim tosunum, işte he.
<laughs> Kara inek, başka inek, sarı inek.
<laughs> Evet. Hepsi birbirinden güzel. Bakar mısın bak ne kadar yakışıklı.
Diye.
Bunların pasaportları da var değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Hepsi hüviyetli yani. Hiçbiri kaçak değil yani.
Elbet, elbet.
Aralarında göçmen olan falan yok yani değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Evet.
Şimdi bunları hırsız çalarsa o numarayla bulabilir.
Evet. Çok güzel. Bak nasıl bakıyorlar ya. Bunlar da biliyorlar ki bize
Yabancıyı tanıyırlar.
yani gerçekten biz de meşhur olacağız diyorlar yani şu anda ve onun için bakıyorlar yani.
Evet,
Evet. Çok güzel. Gel. Gel bakalım Tosunum. Gel.
bak, bak,
Tanışalım gel. Tanışalım gel. <laughs> Bak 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 sana bak bak kafa sallıyor. <laughs> Merhaba mı? <laughs>
İlahi,
Ya selam söyleyeceğim mi?
ilahi.
Selam söyleyeceğim mi? <laughs> Bunlar kaç yaşında şimdi her biri?
Bunlar mı?
He,
Bu 1,5 yaş.
1,5 yaşında.
Evet, evet.
Hı, evet. Bunlar şey yavru muydu sende daha önce yoksa böyle
Bu var ya, bu suni dölleme.
evet. Yani öyle mi?
Tabii, suni dölleme.
Aa anladım.
Şimdi Baytar geldi.
Hı hı.
Bizim o garenek var bak orada.
Evet.
İşini yapıyor.
Hı hı.
Onun yavrusudur.
O da annesi yani. Hah, anladım, anladım.
Annesi ha.
Hı hı.
Suni olarak geldi Baytar, onu suni tohumlama yaptı.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Ha.
Yani şunu da diyebiliriz. Veteriner baytar artık ileri teknik olarak artık geliyorlar.
Veteriner tabii tabii tabii. Ha, tabii.
Suni döllenme falan yapıyorlar yani.
Tabii tabii.
Çok güzel, çok güzel.
O suni dölleme.
Bunun ikiz olma olayı nasıl oluyor? Öyle bir tesadüf mü yoksa döllenmeyle ilgisi var mı?
Tesadüf. Hayır hayır tesadüf.
Anladım, anladım. Verdiğim bilgiler için teşekkür ederim amcacığım.
Sağ ol yavrum. Gözlerini öperim.
Allah razı olsun. Sağ olasın, sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Sağ olasın.
Allah işini rast getirsin.
Sağ olasın. Şöyle bir genel çekim çekeyim ben de.
Ha.
Ondan sonra beraber gidelim yine.
Sezer'im. Sezer'im.
Buyur.
Burayı doldur.
Nasıl? Burayı?
Burayı doldur. Söz veriyorum. Burada güzel bir yer.
Burada mı? Hakverdi amca buranın zemini ben araştırdım. Zemini çok yumuşak. Yani zamanla rutubet yapma olayı da söz konusu. Nem yapma orada.
Ya doldu mu hiçbir şey olmaz.
Ama yani burası kime ait şimdi şu anda dediğin yer?
Burası bana ait.
Siz.
Bunun o tarafı Hacı'ya ait. Yani size ait.
Hı hı. Hı hı.
Heh.
Ta aşağı doğru gitmiyor mu bizim çay?
Aşağı kadar gider. Heh, gölün ta aşağısına kadar gider.
Yani onun için evet. Evet.
Hakverdi amca, bu suyla o bir taraftaki bulağımız arasında bir bağlantı var mı yoksa bu suların kaynağı ayrı ayrı mı?
Hayır, hayır. Çok farklı.
Ayrı ayrı değil mi?
Hayır, hayır.
Evet.
Öyle bir farklı ki zaten bu suyu kendimiz için kullanmıyoruz.
Heh.
Sadece sığır için, mal için.
Yani suyun herhalde kalitesi bunun değişik.
Değişik.
Yani ama diğer öbür taraftaki çok daha güzel.
Değişik.
Doğru mu?
Doğrudur. O taraftaki su gerçekten çok güzel su.
Zaten
Hem de çay falan o kadar hoş ki oldukça o kadar.
hı hı, anladım. Peki.